Herkese yeniden merhabalar. Yepyeni bir kutu açılış videosuyla daha karşınızdayız. Piranha şarjlı vidalama. Bugünkü konumuz bu. Çalışma odamızda yapacağımız kitaplıklar için bir tane şarjlı vidalamaya ihtiyacım vardı. Daha önce A yüz bir'de satılan ayakkabılıklardan almıştım. Elle tornavida ile yapmaya çalıştığımda oldu ama çok zaman kaybı oldu ve hakikaten uğraşı gerektiriyor. Bir güç sarf ediyorsunuz. Bu yüzden bir tane şarjlı vidalama almak istedim. Bosch şarjlı vidalama almak istiyordum aslında. Bosch'un yaptığı ürünler kaliteli oluyor. dört yüz beş yüz lira civarı geziyordu. Aynı ürünün Piranha olanını tercih ettim. Şimdi A yüz bir'de bir tane daha Piranha var. Bunun özelliği katlanıyor olması. Yani dar bir yere soktuğunuzda da kullanabilirsiniz. Dümdüz oluyor şu şekilde gözüktüğü gibi. Bu Piranha'nın güzel olanı. Bir yirmi lira daha ucuza olan da var. Bu doksan lira. seksen dokuz doksan gibi bir fiyatla satın aldım. A yüz bir'de biliyorsunuz ürünler hemen bittiği için A yüz bir nokta com nokta t r'den satın aldım. Yanında başka ürünler de aldığım için kargo ücretsiz gelmiş oldu. Mağaza mağaza gezmektense internetten böylece satın almış olduk. Şimdi on artı bir diye geçen böyle yanında on bir tane aparatımız var. Yıldız uçlu, işte çoğu uçlardan var burada en çok kullanılan. Ee, bu hafta aslında şu an altı Aralık'tayız. Şok'a da bir ürün geliyor. Onda yirmi dört tane aparat var. Güç değerlerine baktığımda aslında onun da güzel, yani bu mesela dakikada iki yüz tane tur çeviriyor. Onda da aynı şey, seçeneği gördüm. Aslında görsem büyük ihtimal onu alırdım ama sizler için bu almışken bunun açılışını yapayım. Kutu açılışını yapmak için şöyle bir geçelim. Ben bir kısaca kestim çünkü çok ses çıkıyor. Yanında verilenleri göstereyim şöyle. Type-C artık modernleşti her şey. Eski micro S, neydi? Micro U S B'ler yok artık. Type-C ucumuz geliyor bir tane. Bunlardan zaten her şeyden çıktığı için büyük ihtimal kullanmam. Telefon şarj cihazlarını kullanırız bunun yerine. Bunu kenara ayıralım. Bir tane kullanım kılavuzumuz çıkıyor. İçinde garanti belgesi de var. Zaten fatura garanti belgesi yerine geçtiği için bunları saklamanın bir anlamı yok aslında. Bunu da kenara alalım. Şimdi gördüğünüz gibi başka da bir aparatımız falan yok. Şu şarj cihazını bir çıkaralım ve uçlarını çıkaralım artık. Aletimiz böyle. Çok pratik. Elimizde böyle duruyor. Aparatlarını da çıkaralım. Kutumuzu kenara atabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde üç, altı, dokuz, on, on bir tane ucumuz var. Ve bunların her biri şuna takılıyor. Güzel mat bir dokusu var. Buradan kolay kolay bunlar düşmez. Şimdi cihazımızın üstündeki bilgileri tanıtalım. Şurada press button var. Basma tuşu diyor. Buna bastığımızda cihazımız düz oluyor. Şöyle bakın, ben aşağı yukarı bir kastırdım bunu ama olmuyormuş. Şöyle basarak çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi çevirdiğinizde şu şekilde upuzun bir şey oluyor. Ve tuşuna bastığınızda da dar yerlerde de kullanım yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu eski haline çevirelim.
Şu haliyle bir size göstereyim. Altında Type-C girişimiz var. Şarjımız buradan oluyor. Yaklaşık üç beş saatte şarj olduğu yazıyor. Bizimki bir buçuk saatte şarj oldu sanırım. İçinde zaten gücü vardı. Zaten bastığımızda çalışıyordu. Ben video için şarj etmiş bulundum bunu. Şu an kullanıma hazır. Şimdi gördüğünüz gibi şu ileri tuşu var, geri tuşu var. Bu şarjlı vidalamamızın yönünü, yani vidanın sağ vidayı sökmeye ya da takmaya yarıyor, öyle diyelim. Şimdi bu ikisi ne taraftan bastırırsanız diğer tarafa gidiyor şu, şu şekilde. Ortadayken sadece ışığımızdan ışık yanıyor. Cihaz çalışmıyor. Bu arada aydınlatmamızı led yapmamışlar. Karanlıkta bir tuttuğunuzda, ki şöyle hemen tutalım, ışığımızı kapatalım. Yan ışığımız da kapansın şöyle. Şu şekilde bastığınızda gördüğünüz gibi sadece takabileceği yeri aydınlatıyor diyebiliriz. Ve kısaca şu uçları takmaya gerek yok. Sadece şunu takalım. Nasıl döndüğünü size göstereyim. Şimdi bastık. Dönme hızı bu. Şimdi diğer tarafa doğru saralım. Sesten duyduğunuz gibi çok güçlü bir sesi yok. Zaten montaj aşamasında duvar delmek isteyenler bu cihazı kesinlikle tercih etmesin. İzlediğim videolarda da gördüğüm kadarıyla matkap yerine geçen bir cihaz değil. Eğer takılı bir vidanız veya başka bir şeyiniz varsa bunları kolaylıkla çıkarıp takabiliyor ama ilk deliği açmada çok başarılı bir ürün değil. Cihazımız işe yarıyor mu yaramıyor mu? Vivense'den aldığım iki kitaplığı kurarken zaten bunu görmüş olacağız. Bu kitaplıkları kurmak için bu cihazı satın aldım. Kendin yap uygulamalarında aslında bu yeni serimiz olsun, bu video serimiz. Bu videodan sonra kitaplık kurulumunu da büyük ihtimal atacağım. Videoları beğeniyorsanız lütfen abone olarak kanalımızı destekleyin. Videoların devamı gelecek. Yeni aldığım ürünlerin tanıtımı hep böyle yapılacak. Uzun vadeli kullanımlarda da zaten yorumları aşağıda belirtirim. Siz de kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda sormaktan bize çekinmeyin. Şimdilik tanıtımımız bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.